İlk önerim çocuklarını sokak hayvanları için birlikte bir kulübe yapmak. Bu kulübeyi sokaklarında, mahallelerinde uygun bir alana koymak ve sokak hayvanları için yiyecek koymaları. Bu şekilde çocuklar hem sokak hayvanlarının beslenmesine katkıda sağlanacaklar hem de toplumsal sorumluluk bilinçleri gelişecek. Bunu kesinlikle yapmalılar. Daha sonrasında şehirlerinde bulunan çocuklarının belirleyeceği bir park, müze, sanat galerisi gezmeleri. Bunu muhakkak yapmalılar. Çocukları bu şekilde entelektüel gelişimlerine destek olurlar ve çocuklar şehirlerini tanımış olurlar. Bulundukları bölgeye ait yöresel bir yemeğin tarifini öğrensinler. Bunu çocuklarıyla beraber yapsınlar. Bu şekilde eğlenceli vakit geçirebilirler ve çocukları bulundukları bölgeye dair kültürel bir öğeyi öğrenmiş olurlar. Çocuklar zaten zamanlarının büyük bir çoğunluğunu okulda akademik gelişimleriyle geçiriyorlar. Bol bol kitap okuyorlar, akademik anlamda çok fazla şey öğreniyorlar. Tatillerde amaç aslında çocukların yeni bir şeyler öğrenmeleri değil, öğrendiklerini benimseyebilmeleri ve dinlenmeleridir. Bu yüzden çocukların tatilde yeni bir şeyler öğrenmek yerine kültürel anlamda gelişmeleri çok çok daha önemli. Bunun için yakın veya uzak akrabalarını ziyaret edebilirler, arayabilirler, akrabalık ilişkilerini geliştirebilirler. Zaten okulda dediğim gibi akademik anlamda çok şey öğrendikleri için tatilleri sosyal ve kültürel gelişimlerine ayırmalarını öneririm. Uyku düzeni zaten çocukların her gün uyumaları gereken belirli bir süre var. Tatilde bu süreyi aşmamaya özen göstermeliler. Çocuklar yine en geç saat 10.30'da 11'de uykuya dalıp sabahları okul günlerinde uyandıkları saate yakın zamanlarda uyanmalılar. Uyku saatlerini korumalılar. Aynı şekilde beslenme düzenleri de çok önemli. Tatilde de olsalar çocuklar 3 ara öğününe muhakkak dikkat etmeli ve ara ara öğünleri de eklemeliler. Yaş meyveler, kuru meyveler, sebzeler veya evde aileleriyle beraber, ebeveynleriyle beraber yapabilecekleri kurabiyeler, atıştırmalıklar olabilir. Beslenme düzeni, uyku düzeni de tıpkı okul günlerinde olduğu gibi korunmaya devam etmeli.
Ömer Hazar Güney. Ömer. Buse Naz Altay. Aldı mı? Hadi almaya. Cihan Emir Şen.